Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Amin. Rabbimize sonsuz hamdü senalar ve sonsuz şükürler olsun. Rabbim bizi bütün şerlerden emin eylesin, korktuklarımızdan emin eylesin, umduklarımızdan nail eylesin inşallah. Gecenin gündüzün şerrinden bizi muhafaza buyursun inşallah. Sevgili kardeşlerim, bu ilk videom, ilk sohbetim olacak inşallah. Tek tesellim Rabbimin rızası ve bir kişinin veya birilerinin vesile olma niyetiyle Rabbimin hidayetine mazhar olma. Rabbim başta beni sonra sizi rahmetiyle, merhametiyle, mağfiretiyle muhafaza buyursun inşallah. Bizi cennetteki meyvelerden, yani sonsuz nimetlerinden faydalanan kullarından eylesin. Cennete girebilmeyi hak eden kullarından eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah. Her şey şu dünyada Allah rızası için yapılsa en güzel olur değil mi kardeşlerim? Her işi yaparken niyet etsek, her işi yaparken ya her anımızda dua etsek, şükür etsek, zikir etsek, hamd etsek, yani güler yüz göstersek, tebessüm etsek. Yani hayatımız malum. Sınıflara ayrılırız tabii ki. Herkesin bir imtihan içinde. Kimi eşiyle, kimi dostuyla, kimi akrabasıyla, kimi komşusuyla, kimi arkadaşıyla, yani ve benzeri. Kimi kendiyle mesela, yalnızlığıyla veya hiç kimsesi olmuyor veya var hepsi teker teker Rabbimin şey sırasıyla yani ecelini alıyor gidiyor. Hayatta yalnız kalıyor. Veya kimileri bunalım geçiriyor, kimileri hastanelik oluyor. Kimileri her şeyi var ama şükretmiyor. Nerede nasıl davranacağını, harcayacağını bilmiyor. Kimileri var harama yönelmiş. Kimileri var namaza yönelmiş. Kimileri var Kur'an'a yönelmiş. Kimileri var sünnete yönelmiş. Herkes bir çaba peşinde. Rabbimin nihayetinde inşallah. Şu ana kadar eğer benim bir kusurum, bir şeyim olduysa yani affedin, heyecan, ilk videom, hakkınızı helal edin. Yanlışım, hatam kusurum olduğu zaman hani bana da ulaşırsanız veya bir yorum, bir mesaj atarsanız çok sevinirim. Başka bir niyetim yok. Amacımız Allah rızası için. Ne bileyim, hani kendimize Allah'a nasıl bir kul olabiliriz, nasıl layık olabiliriz? Ümmeti Muhammed'i yani nasıl kurtarabiliriz? Yani de, davamız belli.
Hayat gelip geçiyor, zaman geçiyor. İnsanlar gidiyor, göçüyor, ayrılıyor, ölüyor, bir şey oluyor, uzaklaşıyor, vedalaşıyor, kopuyor, tartışıyor, küsüyor, trip atıyor, naz yapıyor, kötülüyor, dedikodu yapıyor, gıybet yapıyor, haset yapıyor. Yani ana babaya isyan var, ana babaya uzak duruyor, kovuyor, bağırıyor. Oysa ki ana babanın cennet annelerin ayakları altındadır ve Allah rızası anne baba rızasındadır. Allah'ın öfkesi de anne babanın öfkesidir yani haşa. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Annenize babanıza